Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yarın da Granny üç oynayacağız. Şimdi Brawl Stars'a giriyoruz.
Bir sürü karakterimiz var.
Bir sürü karakterimiz var bu arada.
O ne?
Bilmiyorum bu şey herhalde. Zevr şarkı çalıyor.
Gotta get that loot.
İlk önce göster savaşçılarımızı.
Savaşçılarımızı göstereyim şöyle.
Sesini kıs biraz, çok bağır. Tamam.
Poco var, Jackie var, Bull var, Belle var, Brock var, Barley var, El Primo, Gene, Shelly, Penny, Nita, Karen, Jessie, Dynamike, Rosa, Colt var.
El Primo, Gene, Shelly, Penny, Nita, Carl, Dynamite.
Bir de Bo alacağız. üç bine az kaldı çünkü. Aa, dükkanda yeni bir şey gelmiş.
Kesin, kesin bak. Kutu, kutu.
Kesin kostüm.
Kutu. Ay şöyle Aha, çok güzelmiş baba.
Gidelim. Sana kutu mu açtım?
Hı hı.
Aa, arkadaşlar yeni sprey El Primo.
Çok kötü.
Aa, çok iyi. Otuz şey olsun.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim size hatta. Nasıl ama? Böyle de bir özellik var. Evet. Arkadaşlar şimdi zaten ben size göstereceğim. Arkadaşlar fark ettiğiniz üzere burası benim hesabım. Gizemli Kız sıfır bir. Ben bugün kulüp kuracağım. Kulübüme gelmek isteyenler için kulübümüzün adı YouTube hesabımız. Yani YouTube YouTube hesabımız bizim. Hadi biraz paralayalım biz de. Ne haber? Çok kötü oldu. Hadi neyse oyalanma. Şimdi ödül avı varmış. Bakalım bir.
Benim.
Avcılar var. Av sezonu, hesaplaşma, değişik hamle, elmas kapmaca, vagon çılgınlığı, savaş topu, plaj topu, soygun, bomba kamyonu, arkama bakma, ödül avı vay be. Suyun altında mı?
Ee, kuşatma.
Kuşatma oynayalım.
Hesaplaşma. Kuşatma çok kötü. Kuşatma çok kötü.
Ee, hangi karakter oynayayım?
Geneyle oyna.
Gene. Bak biz gene çok seviyoruz.
Belle oyna. Belle daha güçlü. Hadi oyalanma oğlum.
Aa, bu ne kadar kalmış bari? Bunu sayma.
İyi ki üç tane.
Bunu zaten alacağız. Bunu mu aldın bugün?
Aha.
Boyu da sayma. Şu kadarcık bir şey kalmış işte.
Üç tane.
Hadi oynayalım.
Benim. Ben oynuyorum. Ben oynuyorum.
Şu an Krema kulübündeyim. Krema kulübünden çıkıyorum. Kendi kulübümü oluşturuyorum. Rozet Ses. Eğlenceli bir şey olsun. O yüzden Yıldız Kulübü. Kulüp adı
Ey sevimli dostlar. Çocuklar. Çocuktan bile şimdi de dinliyorum.
Toprak ve
Aa, Toprak sıfır iki iki yaz.
hı hı.
Sığmaz. Bak robot. Tam böyle olsun.
Toprak ve Muhammed açıklama. Herkes gelsin.
Ben senden daha az yazacağım biliyor musun? Bir de şeysiz yaz.
Tamam. Şimdi katılım açık, gereken kupa iki yüz.
dört yüz olsun, dört yüz.
Hayır hayır bu sefer gelemezler. Oluşturdum. Evet başkanım. Kulübüme gelmek isteyenler gelebilir. Şöyle bir tane de simge atayım, gelene hoş geldiniz. Şimdi başladım ama. Burada eşleştirdim.
Ben oynayayım ilk önce ya.
Dur bir. Ya.
Aa, ben ben oynadığımdaki altı.
Vay çok hızlılar. Biz ben böyle ölürüm.
Ölmek mi?
Aa, bak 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 bak. Ne yapıyorum baba?
Arkadaşlar ablam da oynuyor yoksa ben bekleyin, ben de oynuyorum. Şu an ablam oynuyor. Evet, güzel. Öndeler.
Uçakma robotuyla saldıracağız da nereden alacağız?
Ve
Ölmem gerekiyor ben. Öldürün beni, öldürün. Öldürün. Tamam, öldürdüler.
şurada zaten boşlarla atarsın.
Şimdi şuradan gideceğim. Hemen gidiyorum artık.
Abla bunu kim kurdu ya?
Saldırmış bizim.
Aa, çok hızlı bu. Hayır.
Ay nedense çok hızlanmışlar.
Dönüyor, gördün mü abla?
Wow. Ne yapıyorsun? Ya hayır.
O ben can dostum. İsmi Robot Abla. Robot Abla.
Aa saldıracaklar, saldıracaklar, saldıracaklar. Birinin orada öldürmek gerekiyor.
Ay. Ya bunu kim kurdu ya?
Şimdi biz saldırıyoruz. Bay bay.
Git yardıma, git yardıma, bir seni. Sıkıştım burada.
Evet, birinin gelip beni öldürmesini istiyorum. Öldürün. Öldür. Öldürsene.
Abla sen niye Burası. Bırak öldürsün. Abi bırak öldürsün. Tek yardıma git. Tek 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 başına. Öldürsün boş ver bırak. Öldür öldür öldür.
Bakayım bu kim kazandı?
Allah bak şu an kuşatma geliyor, hadi öldürsünler. Ha robot geldi. İkisi zaten burada kalırsan kendi ikisi buradan çık, onlar orada bekliyor. Abi öldürseniz ne olacak? Öldür, bırak öldürsün abla.
Ya bir dur, bitti zaten o.
Kazandınız yine de sen.
Sana ne?
Gel. Tamam böyle devam et.
Ben üç al vereyim ya, güzel.
Ver, ver.
Daha sonra bir de e, neyi deneyelim? Aa bak şu gelmiş.
Hayır ya.
Günün kazananı hiç bilmiyorum.
Ay tamam. Kar, kar oluyorsa. Ver ben oynuyordum.
Karıl oynayamıyorum ben.
Şimdi ben oynuyorum.
Tamam sen ilk kere oynayacaksın.
Hayır ya ben, ben, ben oynamıyorum vallahi.
Sorun yaratmıyorum. Vay burada görünmez ya. Bu ne?
Ne?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar görünmez yok. Niye ölüyorsun sen? Aynen vallahi ben
Boş verin
Bunun gözü gözükmüyor. Hepsi rolü yüzünden. Bir, tür, bir türlü susmak bilmiyor.
Yok. Allah bana ben oynayacağım.
Tamam tamam. Ben, ben oynamıyorum. Sen de oynayacaksın.
Hayır oynamıyorum. Nerede gördüm.
Hmm.
E hesaplaşmaya sen neye bastın? Evet. Evet. Ya işte benim ben çıkıyorum.
Ha. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. sekiz dakika.
Yo bu kadar.
Ama amca videoyu, videoyu bitirmemiz gerek abla.
Ben de oynayacağım. Ben oy bir daha da YouTube falan çekmiyorum.
Senin yüzünden videoyu sıfırlarım bak. Videoyu kapatırım. Evet, bugünlük videomuz bu kadar.
Ver ben de oynayayım.
Mehmetcan'la Granny oynayacağız şimdi. Evet, Mehmetcan çıktı gidiyor. Gel gel, tamam oyna gel. Arkadaşlar bir iki dakikalık daha çekeceğiz. Ben seçiyorum. Gözün kapalı bir rakam seç.
Dört.
Ana bana ne?
Kara bir haftaydı seçseydim bana ne?
Karıl istemiyorum.
Out of my way, jabroni!
E bana ne, ben oynamıyorum bir git.
I'll fix this situation.
Abi almam. Ve şey
Hangi? Birden üçe kadar say bunda da. Bir rakam at. Birden yediye kadar.
iki.
Tek.
O zaman bana Karıl ver tek oynayacaksa. Bu ne şimdi Jackie'li?
Çıktı. Tamam hadi oyna.
Şimdi ben oynuyorum.
Ben bir su içip geliyorum.
Şimdi en çok oyunu
I'll fix this situation.
Ama gene daha güzeldi bence. Güzeldi. Ablam çıkarttı yani. Şimdi dostum sen oynayıp şimdi buraya. Sonra buluşacağız. Bir kişi şu an bizi izliyor. Şu an kardeşim dostum ölüyor. Aa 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 bir birisi var. Dost.
Why are you order?
Sevdiğim bir şey. Bu koleksiyonlar savaşıyorken arkadaşım bekliyor. Hayır.
Hey, watch out, Chowderhead!
Ama oynuyorum. Hayır. Yok gibi. Ne çılgın. Sonunda bir tane konuştum. Öldürmez. Öldürmez. Evet.
Oh!
Anne gel ya öldürün. Al öldürün.
And, and also,
Hiç olmadı be. Belli olsaydı daha iyi. Yerinde de belli olsunlardan değil. Öldürme kendini dostum. Dostum öldürme, ben öleceğim.
let's go kick some.
Tamam şimdi siz öldürün. Bir tane bu. Gel şimdi. Gel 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 gel. Bari sen. Cuma yapalım.
Hey, leave me alone.
Bir dakika. Bu. Kazanıyor. Çok kötü bu. Şey, e, bir tane daha Otis vardı.
Let's go kick some.
Çok güzeldi. Neredeydi arkadaşlar? Otis. Çok sevindim.
Otis Brawl Stars'ı bitirmen gerek. Ben de kromatik olarak sadece Bella var. Bu da
Arkadaşlar bakın. Şimdiki bekleyin. Şimdiki sezonumuz bu kadar. on yediye kadar. Önceki sezonumuz
geçen sene geçen sezonda şöyle bir şey vardı arkadaşlar. altı tane daha alsaydık Janet alacaktık biz.
evet. Ama alamadık.
Ne yapalım? Bir kere de belli. Bugün hiç oynamadım yazık.
Come on, let's go, gang. Gotta secure the bag.
Evet. Bir tane savaşçı var. Ben onunla hep tek oynuyordum.
Daha
Ha, Dali ile de oynadım da. Ay bu Colette.
Gotta get a hot start.
Bak bu daha güzel. üç yüzlerde var. Bir de çok güzel gidiyor. Mesela Colt'un bir tane bir tane taktiği var. Ben buldum.
Oh, so you think you're tough, huh? The Gold Arm Gang never.
Kanka ben verdim, ben de verdim. Öldüm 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 öldüm. Almayacağım sana. Sana sana sana. Öldüm öldüm. Ama bu üç. Bu da son, sen üç kere oynadın, bana ne?
Time to turn and burn.
Ne yapayım? Arkadaşlar neydi? Eğer siz de oynuyorsanız bizim bizim neydi kulübümüze girin size zahmet. Bu sefer yeneceğim, birinci çıkmazsam.
I'm shoulder to the holder.
Bibi çok güzel bir şey var ya. Sandy. Sandy'yi de seviyorum. Amber çok güçlü abla. Amber aklına bilmiyorum. Teşekkürler.
I'm the leader of the gang.
Aa, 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 benim nereye gidiyor? Öldüm, öldüm, ölmedim. Kimse beni öldüremez.
It's all mine. You can run, but you can't hide.
Birinci çıkacağım. Yüzde yüz çıkacağım. Aa, bu krizi çıkaralım, çok ses gidiyor. Neredesiniz? Öldüreyim sizi. Gelin ben öldüreyim. Yok. Aa, iki tane rozet aldım. Aa, buldum lavuğu, buldum buldum buldum. Gel. Gel lan gel gel, oradalar. Sen oradan ben buradan. Dostum.
Show some respect.
Böyle gitmezsem olmaz.
Yüzler de orada. Yüzler.
Ha, orada
Hey, I got a job to do.
Ama yaparım.
Gotta do everything myself.
Gel.
Hadi koltuğu alın. Alın.
Aldık. Ve işte böyle biter.
Where there's a will, there's a will.
Aa, yeni şey çıkmış. beş savaş kazan, beş savaş kazan, beş savaş kazan. Sanırım hepsi belli oluyor.
First we shoot, and then we loot.
Birazcık sizinle şeylere bakalım. Savaşçılara. En müziği seviyorum da hiç bakmadım.
Ben en aralarında en bayıldığım şey Edgar'la da çok yakışıyor.
Boring.
Ya destansı bakayım bu.
Be free!
Yeni. Grom daha güzel.
Things exploding.
Biliyorum ben.
Grostowska.
Bak.
Çık çık. Bir tane bir çık, ben sana göster. Aa, Crow'u denemedim.
Let's settle this beef.
Leon'u denedim de Crow'u denemedim. Ondan sonra kapatacağız.
Let's settle this beef.
Hatta onun bir tane şarkısı vardı. Güzeldi. Bir dakika, kaç hasar veriyor?
Tamam, normal.
Kaç hasar veriyor? üç bin altı yüz. Yok. Evet. Şunu da iki bine kadar gidiyor, buraya kadar. Ay güzel. Ben onu beğendim ben. Çok güzel. Bak abi sesine bak bak. Evet. Bugün böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük böyle de görüşürüz.
Bay bay.
YouTube kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Yarınki videomuzu bekleyin. Green videosu istiyorsanız videomuzu beğenin hemen.